Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Alo, merhaba, hoş bulduk Nur Hanım, İnci Hanım.
Merhabalar.
Merhaba.
Buyurun.
Ee, şimdi ben e, sabahtan beri sizi dinliyorum. Zaten her zaman sizi dinliyorum. Ee, bir seferde insanların güzel bir şeyler duymasına ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Ben 23 senelik evliyim, 49 yaşındayım. Ee, eşimle çocukluktan beri aynı apartmanda yaşıyoruz, yaşadık Ee, ve çocukluk aşkıyız. Ee, 23 senedir birbirimizi hiç kırmadık. Sürekli birbirimize birbirimizi sevdiğimizi söyledik. Hep iş hayatımızda ben çalışan bir kadınım, emekli oldum ama hala çalışıyorum. Bir tane oğlum var.
Hı hı.
Ee, bir, birbirimize destek olduk. Maddi manevi hep birbirimizin arkasında olduk.
Maşallah.
Eşim beni hiç aldatmadı. Ben onu hiç aldatmadım.
Ne güzel.
Özel günlerimizi hep özel şekilde kutladık. Ee, eşim evde de dışarıda da her zaman bana sonuna kadar destek oldu. Biz hiçbir zaman bu kadın işi erkek işi demedik. Hep birbirimizin yanında olduk. Evde de dışarıda da.
E çok güzel.
Birlikte çalıştık, birlikte ürettik. Çocuğumuzu da bir aşk çocuğu olarak yetiştirdik.
Harika.
17 yaşında şu an.
Şahane. Sibel Hanım biz hep dert dinlemeye alışığız ya şimdi <laughs> bize çok şey geldi.
Ee,
Bize
işte ben
Tuhaf geldi.
tuhaf geldi.
zaten bunun için bağlandım. İnanın bunun için bağlandım. İnanın böyle evlilikler de var.
Tabii.
Benim naçizane kadınlara tek bir tavsiyem olacak. Sizin tavsiyeleriniz yanında naçizane bir tavsiyem. Lütfen kendinizi sevin, kendinizin değerini bilin.
Ha. Bunu hep söylüyorum tabii kendinizi sev.
Siz kendinizi sevmezseniz, siz kendinizin değerini bilmezseniz kimse size değer vermez, sizi sevmez sizin kadar.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun Sibel Hanım. Çok doğru.
Ben hep söylerim onu.
Siz ne kadar severseniz, kendinize değer verirseniz, kendi kıymetinizi bilirseniz etrafınıza da o ışığı, o enerjiyi yayarsınız ve insanlar da ona göre davranırlar.
Elin adamı değil. Tabii.
Sibel Hanım bir şey söyleyeyim mi size?
Lütfen layık olmadığımız erkeklere katlanmayın.
Şu anda yüz... çok güzel söylediniz. Yüzünüzü görmüyorum ama şu anda. Mutlu kadın sesini duydunuz mu? Şakıyor
Evet.
Evet.
mutlu kadın. Öpüyorum sizi yanaklarınızdan.
Ben de sizleri öpüyorum. Ee, dediğim gibi lütfen.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Valla.
Kendi e, kendini sevmeyen insana hiç kimse değer vermez derim hep.
Hiç hiç.
E, ama kendini sevmekle de kendini beğenmek farklı bir şey.
Tabii.
Onu ayıralım.
Alo, hoş geldiniz. Alo. Hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk Nur Hanım. Ee, benim İnci Hanım'a bir şey danışmam gerekiyor da.
Buyurun. Buyurun.
Teşekkür ederim. 14 yıllık evliyim ben.
Can kulağıyla dinliyor sizi. Kaç yıllık?
Ee, 14 yıllık evliyim.
Ondan maşallah.
Ee, eşim İstanbul dışında e, önemli bir görevde çalışıyor. Ee, bu İstanbul dışına çıktığı zaman e, bunun bir mesajlaşma dönemi oldu. Ee, ben de bir gecede bunun WhatsApp'ını hackerladım. Bütün mesajlar bana geldi. Ee, bir hafta içinde de olayı kapattım.
E, yalnız şu ara yine telefonları e, saklıyor. E, mesela lavaboya gittiğinde bile yanında telefon. E, ve daha sonra denemek için yan yanayken WhatsApp'tan ona mesaj attım. Telefonu sessizdeydi. E, sorduğumda neden böyle yaptığını, e, tekrar WhatsApp'ını ele geçireceğimden korktuğunu söylüyor. E, acaba e, şüphelerim doğru mu? Aldatma belirtisi olabilir mi?
Anladım. Ee, bir kere karı koca arasında işte e, telefon şifrelemek, telefon gizlemek e, ben buna katılmıyorum. Yani telefon şahsi değildir. E, karı koca arasında kesinlikle özele girmez benim dünyamda. E, kendi açımdan cevaplıyorum. Ama e, siz bu problemi öğrendikten sonra eşiniz eğer bundan pişman olduğunu size beyan edip bu yönde davranışlar e, gösterip sizin güveninizi arttırıcı şekilde davranması gerekiyor. O yüzden sessize almasını e, yanlış buluyorum. Sizin şu şekilde söylemeniz lazım. Geçmişte yaşadığımız bir problem var. Bu problem nedeniyle sarsılan güvenim var ve sen de bu işi tekrarlamayacağını söyledin. Madem ki tekrarlamayacağız, benim güvenimi kazanacak, arttıracak şekilde bana yardımcı olacak davranışların içinde telefonu sessize almak yok. Bir kere bundan bir kurtulmamız lazım.
Peki.
Günümüzde maalesef bu telefon, e, sosyal medya çok cana da e, çok evliliğe de müdahil oluyor. E, yani tek başına yapıyordur diyemem, yapmıyordur da diyemem. Bakın bu, bu- bunu söyleyeceğim.
Hmm. Peki, peki
Ama siz bu konuşmayı yaptıktan sonra eğer sessizde tutmaya devam ederse o yüzden biraz daha gözünüzün açık olmasında fayda var diye önereyim.
Niye pe- sorunuz var mı?
e, bir de e, mesela bir erkek kıskandırmak için e, telefonunu böyle saklama, sessize alma gibi şeyler yapar mı acaba?
Buna neden ihtiyaç duyuyorsunuz? Neden eşiniz sizi kıskansın? Daha çok
Hayır hayır onu
Yo yo.
bağlamak için mi?
demiyor.
Heh.
Eşi diyor. E, Yani yani sizi kıskandırmak için mi bunu yapıyor diyorsunuz?
Erkek bunu yapıyor olabilir. Bakın bunu yapıyor da olabilir.
Evet, mesela ilgim azaldığını düşünüp.
Bakın e, bazı e, ca yani bunlar aslında son derece cahilce hareketler ama yapılmaması gereken hareketler ama yapanlar var.
Teşekkür ederiz bu arada aradığınız için.
Bunu söyleyeyim. Ama maalesef yapan var.
İnsan karısını kıskandırır mı ya?
Olmaması gerekiyor. Olmaması gerekiyor.
Allah Allah.
Ama eşiyle ilgili geçmişte problem yaşadığı için bu problemin tekrarlanıp tekrarlanmadığını soruyorsa önce biraz evvel dediğim konuşmayı yapsın. Hala sessizde devam ediyorsa ilgisini arttırsın.
Ay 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 ay.
İlgisini arttırsın ama gözü açık olsun diyorum. Uyarıyorum ben onu buradan.
Nasıl gözü açık olacak?
Mesajı veriyorum. Kendisi aldı benden şu anda mesajı.
Bize, bize de o mesajı ver gözümüz açık olsun.
Yani şunu söyle, soruyor. Tekrar aynı problemi yapıyor mu diyor. Çünkü takip etmiyor kocasını. Acaba aynı probleme devam ediyor mu diyor.
Tamam. Etmesi gerekiyor mu?
Ee, bu hanımefendi de değil. Bazen ben öneririm.
Takip mi?
Bazen öneririm. Bazen öneririm. Gözünü aç derim yani. Dikkat et derim. Bazen öneririm. Ama bu hanımefendi de değil. Çünkü hanımefendi ilgi gösterirse eşi zannediyorum ki doğru yola girecek.
Dönecek diyorsun. Peki. Alo.
Alo.
Bir beyefendi. Hoş geldiniz.
Beyefendi.
Beyefendiciğim buyurun.
İyi günler. Kolay gelsin Nur abla.
Çok teşekkür ederim.
Selin abla.
Hep erkeklerin kulaklarını çınlatıyoruz burada. Hayırdır dinliyoruz sizi.
Ee, birkaç sorum olacak ama.
Buyurun.
Ee, benim iki, iki senelik, üç senelik bir ilişkim vardı. Sonradan evliliğe gitti.
Tamam.
Ee, evlendik. Ondan sonra yani soğuma falan başladı. Bu tarz şeyler olmaya başladı. Çünkü anlaşamayacağımı hissetmeye başlamıştım. Niye derseniz e, ailesiyle falan pek yani ısınamadım. Yani bu tarz şeylerden yüzünden şimdi biz ikimiz karı koca çalışıyoruz. Ben çocuk olayı falan
Yani ailesine ısınamadınız diye mi eşinize sevginiz azaldı?
Yok onunla alakalı değil. Hani ısınamamaktan değil, ben fazla onun ailesine gitmek istemedim. Çünkü hani konuşma hitapları falan çok hoşuma gitmediği için.
Tamam.
O, o da tamam dedi. O kendi ailesine gidiyor. Ben kendi aileme gidiyorum. Bu tarz şeyler oldu.
Tamam.
Ama benim ailem arasında falan geliyor ama yani evlilik biraz şey gibi olmaya başladı. Nasıl anlatayım? Hoşuma gitmemeye başladı. Yani onu kırmadan, incitmeden ayrılmak.
Evlilik oyuncak değildir. Hoşuma gitmedi bırakayım.
Aynen.
Hoşuma gitti devam edeyim. Evlilik bir kere oyuncak değil. Soğudum.
Evet doğru.
Evlilikten soğudum. Bö- Böyle bir lüksümüz yok bizim.
Evet.
Hele siz erkeksiniz, aile babası olacaksınız inşallah ileride. O kadının, o kadına, evlilik kurumuna sahip çıkacaksınız.
Hı hı.
Ee, sizin soğuma lüksünüz yok. Bu, bu sebeplerden ötürü soğuma lüksünüz yok. Şu ana kadar anlattıklarınızdan. Sonra ne demek? O ailesine ayrı gidiyor, ben aileme ayrı gidiyorum.
Adamcağız soğumuş bitmiş.
Bu kadar çabuk.
Hayır.
Oyuncak mı evlilik? Evlilik oyuncak mı?
Ya tabii, ya tabii ki değil.
Bu kadar çabuk mu soğuyoruz? Tanımadan mı evlendiniz? Nişanlılık mı olmadı? Hayda huyda mı evlendiniz? Böyle bir şey mi oldu?
Yok iki sene, üç sene bir ilişkimiz vardı.
Ee,
Yani altı ay falan da nişanlı kalmıştık.
ee, yani süreniz varmış. Değil mi?
Evet.
Tanımak için süreniz vardı.
Peki istemez misiniz evliliğinizi kurtarmak?
Ya tabii ki isterim yani. Ama hep aynı şeyler oldu.
Bana bir dakika bakın canlı yayında
Aynı döngü içinde döndüğüm için
Siz eşinizi alıp bana bir gelir misiniz?
helal olsun. Ay.
Bana bir gelsinler.
tabii verebilirim yani.
Yani
Hepsi sorun olmaz.
Tamam.
söz veriyor musunuz bana?
Ver, verebilirim tabii ki. Niye olmasın?
Tamam.
Ama yani e, farklı bir şey zorladıkça
Beni bir abla olarak göreceksiniz. Beni bir abla olarak göreceksiniz. Şu an çok kafan dağınık, boşta. Onu bir toparlayalım hep birlikte. Tamam mı?
Arkadaşlar beyefendi numarasını alalım tamam mı?
Evet.
Ee, yayından sonra arayacağız.
Bana gelsinler.
Bu program evlilikleri ve ilişkileri kurtarmak için var. Yayından sonra sizi arayacağız. Çok teşekkür ediyorum İnci abla.
Güzel bir evlilikleri olacak inşallah.
Ha, çok doğru söylüyorsun.
İnşallah olacak.
İstemedim bırakıyorum.
Yok, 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 yok.
Al oyuncaklarımı ver topumu.
Al misketini ver topumu.
Ay, Hiç.